Ben yavaş yavaş itiraf kutuma geçiyorum.
Hadi geç bakalım.
Çok yani istediğiniz gibi cevaplayabilirsiniz. Hiç söylememe gerek yok.
Peki.
Gönül isterdi burada olun çekin ama ben
Hı. Ay inşallah şu bitsin. İnşallah onu da yaparız.
çektim.
Çek bakalım.
Ya bu kadar olur ya. Şimdi siz anlayacaksınız.
Ya. Evet.
Bu soruyu ben o yayını izlemeden önce yazmıştım.
Hı.
Hayatın bana mutluluk borcu var diyor musunuz?
Diyorum. Evet. Evet. Hayat, evet, bana bir borcu var ve aynen bir mutluluk bana gerçekten böyle bir borcu var ve hani ben bu gemiden mutlu ineceğim.
İlk bu çıktı yani. Bu kadar olur. Çektim.
Çek bakalım.
Söylerken ağladığınız bir şarkı var mı?
Evet, var.
Hangi?
Yalnızlık Senfonisi.
Evet.
Evet.
Çok güzel bir şarkı.
Evet.
Mırıldanmak isterseniz mırıldanabilirsiniz. Hiç kendinize evlilik bana göre değilmiş dediniz mi?
Demez miyim? Her sabah kalktığımda söylüyorum. Evlilik bana göre değil.
<laughs> Günaydın evlilik bana göre değilmiş.
<laughs> Tabii canım. Yani şöyle bir şey, tam komedi o.
Günaydın Yeşim.
Kalkıyorum mesela böyle düşünüyorum bazı şeyleri. Röportajlar yaptığımda böyle mesela gerçekten. Hani seninle konuşuyorum, başkasıyla konuşuyorum, başka röportajlar yapıyorum falan. Ve şöyle yapıyorum bak. Lan evlilik hiç bana göre değilmiş ya. Ben özgürlüğüme çok düşkünüm. Biri bana bir şey söylediğinde ben çok darlanıyorum. Çocukluğumdan beri böyleyim. Ya ben ne yaptım ya, ben ne yaptım ben diye sürekli kendini döven bir kadınım bu konuda. Hiç bana göre değilmiş. Söyleyeyim, bir kere deneyin, çocuk yapın. Olmadı mı zorlamayın ya, salın yani.
Kesinlikle. Bu soruydu işte. 40 sorulardan biri. Ben o yayını zaten yayınlanmadı daha değil mi o yayın?
Ha, yok, Perşembe günü yayınlanacak. Hı.
Sizin yaşarken en büyük ölümünüz neydi?
Ha, evet, evet. Yani şey, işte o bir süre
Bunu bir insan olarak düşünmeyin. Bir yaşadığınız bir şey olabilir.
şöyle buradakilere bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben varoluşumu hep bir erkeğe, yani evliliğe, mutluluğa, aileye bağlamaya çalışmış bir kadınım. Ve siz bunu yapmayın kızlar. Size en büyük nasihatım da bu olsun. Varoluşunuzu önce kendinize, kendi başınıza birey olarak, bir varoluş olarak, tek başınıza birey olarak ayakta kalın. Ondan sonra da yanınızda sizle yürümek isteyen biri gelirse onu yanınıza alın ve birlikte yürüyün. Ben yol arkadaşlarımı doğru seçemedim. O yüzden de bunu hep söylüyorum. Ama bendeydi, ama onlardaydı. Bir suçlu aramıyorum. Bak yanlış anlaşılmasın. Ama hiç olmazsa siz bu nasihatımı dinleyin. Bu işi kendi becerememiş bir kadın olarak size diyorum ki acele etmeyin. Önce meslek sahibi olun, dünyayı gezin, öğrenin. Bırakın markayı, onu bunu, güzel miyim, çirkin miyim, siz güzelsiniz.
Evet.
Birilerinden onay beklemeyin. Hele ki bir erkek gelip de size güzelsin desin diye onay beklemeyin. Siz güzel hissediyorsanız o gün güzelsiniz.
Evet.
Değilsiniz de değilsiniz arkadaş. Bu kadar basit.
Aynen.
Mesleğiniz olsun, gezin, tozun, eğlenin. Ben hep bir erkekten onay alarak hayatımı yaşadım. Babam da dahil buna. Ve şu anda bunun pişmanlığını çok yaşıyorum. Siz yapmayın.
İnanır mısınız? Ben de bugün, yani bir gün sizin gibi böyle insanlara, gençlere konuşmaktan o kadar korkuyorum ki.
Evet.
Yani
Yani bir şey söyleyeyim mi? Korkma. Yani bu benim nacizane sana tavsiyem. Sadece benim bugün söylediklerimi hep böyle bir kulağında ara sıra tut.
her zaman, her zaman.
Seni kimse onu, biz hep bu şey derdindeyiz. Takdir derdindeyiz. Kimsenin bizi takdir etmesi falan gerekmiyor. Eğer sen hani bir bütünün yarımını arıyorsan sürekli öyle bir derdin olur. Ama sen kendini bütünlenmiş hissedersen bu hayatta bir yarım arama gereği de duymayacaksın. Sen zaten bir bütünsün ve senden var olan her şey var. Bırak başka bir bütünle aynı yolda yürü. Yok o benim yarım, öbürü benim tamam, öbürü benim bilmem neyim dediğimiz sürece biz bu yolda ilerleyemeyiz.
Çok doğru.
Ve biz kadınların en çok yapması gereken şey de bu sosyal medya üzerinde o zaman birbirimize bu hakaretlerle hiçbir yere varamayız. Kaşın kötü, toton büyümüş, yok sen de ne çirkinmişsin, o adamı da yanına niye aldın falan.
Doğru.
Bunlar o kadar ayıp şeyler ki bunları yapmayın. Bunları yapmayalım ya. Bir insanı dış görünüşüyle değerlendirmeyin.
Kesinlikle.
Çünkü inanın gün sonunda mutsuz olacak olan gene onlar, biz değiliz.
Çok doğru.
Ben de hep bir onay beklemişim erkeklerden. En büyük hatam bu oldu. Siz yapmayın. Bak şekil 3A'daki gibi böyle başınızı <laughs> oturup.
Estağfurullah.